Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine şimdi neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Bakalım ne var ne yok falınızda. Kocaman bir sivrisinek var burada, siz de görebilirsiniz yani böyle çok büyük bir üstünüze konmuş, yani tepenizin üstüne konmuş hem de şurada duruyorsunuz, kafanızın üstünde kocaman bir sivrisinek. Yani uyandıracak bir şey, hani rahatsız edecek sesiyle, vızıltısıyla, can yakışıyla, kan emişiyle bir şekilde sizi rahatsız edip uyandıracak bir şey ve bu öyle çok da küçük bir şey de değil yani görmezden geleceğiniz kadar küçük bir şey değil açıkçası. Yani uyanmama gibi bir lüksünüz yok. Başınıza gelen bir olay sizi, başınıza gelen rahatsız edici bir olay sizi kendinize getirecek, silkeleyecek, ya bu beni nereden buldu diyeceğiniz bir sıkıntı aslında bu. Ama sizi ayağa kaldıracak, sizi uyandıracak yani. O yüzden aslında iyi ki gelmiş diyebileceğimiz bir şey yani. Bugünlerde böyle bir kötü bir olay, yani karşınızdaki biri size bir şey söyler mesela, olumsuz bir şey söyler, birdenbire kendinize gelirsiniz. Dersiniz ki ben bu insana ne zaman verdim bu şeyi yani, bunu söyleme hakkını ne zaman verdim, bu kadar ileri gidecek şeyi nereden alıyor? Bunun gibi aslında başınıza gelen bir olay sizde büyük bir uyanışa bir anda neden olacak ve siz ayaklanacaksınız bununla. Evet, bir şeyin birinci katından ikinci katına çıkıyorsunuz. Bir böyle geçiş evresindesiniz. Belli bir konuda kıdeminiz değişiyor olabilir, mertebeniz değişiyor olabilir. Birinci kattan ikinci kata çıkıyorsunuz. Çıkarken biraz böyle zorlanabilirsiniz. Yani merdiven çıkarken tıkanmak gibi tıpkı. Hani ufak bir ara böyle bir zorlayıcı bir tarafı olabilir yani, ama çıktığınızda rahat edeceksiniz. Çıktığınızda aşağıdan daha rahat, daha havadar, daha geniş bir yere çıkmış olacaksınız yani. Belli bir konuda dediğim gibi belli bir kadem, hani belli bir zamanı doldurup belli bir kıdem elde ediyor olabilirsiniz. Ve bundan sonra da belli şekilde rahatlayacak olabilirsiniz. Size gelmesi gerekirken oyalanan gelmeyen bir haber var. Yani yolda böyle geciken falan, hani kargonuz var mı mesela, bir hafta oldu gelmedi, 10 gün oldu gelmedi dediğiniz. O şubeden o şubeye zıplayıp yani böyle sağda solda geziyor bir kuşunuz. Daldan dala konuyor ama size gelmesi gerekiyor. Böyle bir şey var yani. Belki de bir insan size söylemesi gereken bir şeyi bir türlü söyleyemiyor, oyalanıyor. Başka şeylerle vakit kaybediyor. Yan meselelerle oyalanıp ana konuya değinmiyor bir türlü. Böyle bir şey olabilir yani. Gerçekten size gelmesi gereken büyük de bir kuş, önemli yani sizin için ama bir türlü gelmiyor yani, yolunu gözlüyorsunuz. O hiç oralı değil, daldan dala sekiyor. Bu durum sizi rahatsız ediyor. Bu kuşu yani artık taşla mı düşürürsünüz, ne yaparsınız bilmiyorum. Bir şekilde baskı uygulayacaksınız size gelmesi için. Karşınızdaki size bir şey söylemesini beklediğiniz ve bir türlü söylemeyen insansa artık zorla söyleteceksiniz yani, üstüne gide gide. Bir şekilde böyle bir çabanız olacak sizin.
Tabii yani bu şeyse de kargo falan öyle bir şeyse de yine siz peşine düşeceksiniz. R harfi Rize'nin R'si, bir insanın baş harfi. Bu insan size destek olacak. Yani belli bir konuda hem maddi hem manevi destek olacak. Hakkınızı savunacak önce manevi olarak orada, yani belli bir konuda böyle hakkınız yenmiş görünüyor ya da hakkınız verilmiyor gibi görünüyor. Burada size arka çıkacak, hakkınızı savunacak. Sizin adınıza, sizin arkanızdan hakkınızı o alacak, yani almanız için sizi savunarak. Ve bunun haricinde bir de yine maddi olarak da size bir desteği olacak bu insanın. Belli bir alanda onun bu iki yönlü desteğiyle o alandan çıkış yapacaksınız yani. Bir konuda şans elde ediyorsunuz siz. Evet, yani bu böyle sonradan oluşacak bir şans. Bir şeyin sonradan rengi dönüyor. Bazen belki başınıza gelmiştir, mesela bir çiçek açar. Başta pembe gibidir. Biraz büyüyünce rengi döner, turuncu olur, kırmızı olur, bilmiyorum yani. Ya da öbür sene başka renk açar aynı çiçek. Bunun gibi başta bambaşka olan bir şey, bir şeyin sonradan rengi dönüyor, mahiyeti dönüyor, anlamı değişiyor. Sizin kötü bildiğiniz bir şey iyiye dönüyor ya da yani istemediğiniz bir renk istediğiniz renge dönüşüyor. Bu anlamda şans elde ediyorsunuz. Yani şans dediğimiz şey burada sonradan tersine dönen bir şeyin sizin size şansınıza olması gibi bir durumu var. Tabii nedir bilmiyorum ama önemli bir konu. Lehinize, aleyhinize olan işler lehinize dönecek yani burada. Yokuş aşağı hafif bir böyle rampa inen bir araç gördüm. Yani aracınızı düze indirmek diyebilirim ben buna. Artık biraz zorlu bir yerden, yani tırmanış evreleri bitmiş, artık düze iniyorsunuz. Hani kolay, yani buradan sonrası yol iniş, yol kolay ilerleyecek. Belli bir konunun zorluklarını aşmışsınız. Yol aldığınız bir konuda tırmanılacak, aşılacak engelleri aşmışsınız. Şimdi buradan sonra artık iniş, yani bir şey yapmanıza gerek yok hiçbir şekilde. Hiçbir şey yapmasanız da kendiliğinden iner. Yani yolun bundan sonraki kısmı böyle. Dolayısıyla bir şeyin zor kısmını bitirmişsiniz. Artık rahat bir nefes alacaksınız. Yani işler kendiliğinden yürür hale gelecek ya da çok az bir çabayla sadece başında duracaksınız yani.
Bir insana sataşmak istiyorsunuz siz. Tam yani böyle tabir edebilirim. Kusura bakmayın yani başka türlü. Hani biri var karşınızda, izliyorsunuz böyle. Rahatsız oluyorsunuz ve hani kendinizi zor tutuyorsunuz. Sataşmak istiyorsunuz, karışmak istiyorsunuz. Yani bu niye böyle yapıyorsun artık hani bir yerde sizi dürtüyor bir şey yani içeriden içeriden. Bu insan her gün aynı ortamı paylaştığınız bir insan ve böyle saçma bir şeyler yapıyor yani artık hani karışmayayım karışmayayım diyorsunuz ama dayanamıyorsunuz. Bir yerde müdahil olacaksınız artık. Yani çünkü yaptığı saçma şeyler sizin iş yükünüzü arttırıyor diyelim. Yani onun yaptığı yanlışları bir şekilde toparlamak, düzeltmek sizin belki daha fazla çalışmanıza neden oluyor. Orada artık yani dayanamayacaksınız bu kişiye, bahane arıyorsunuz yani böyle çatmak için ve çatacaksınız. Evet, bir yolunuz kapanıyor ama başka bir yere doğru bağlantı veriyor aslında, kapanmıyor. Yani burada kapanır gibi oluyor, bir kırılma yaşanıyor ama oradan böyle geçişle başka bir yol devam ediyor. Bir kırılma aslında bu, yani bir kesinti değil. Belli bir konuda yani yolum kapandı, tıkandım, ilerleyemiyorum dediğiniz bir yer varsa muhtemelen biraz duraklama yaşayacaksınız burada. Buradan sonra yolunuz başka bir şekilde, belki başka insanlarla, başka koşullarda yine yola devam edeceksiniz. Yani aslında bir kırılma anından geçiyorsunuz. Erken karar vermeyin, peşin hüküm vermeyin. Bir şey bitmiş değil, sadece mahiyeti değişecek yani. Başka türlü devam edecek, evet. O ve H harfleri, Ordu'nun O'su, Hakkari'nin H'si, O, H harfleri bir insanın adında, soyadında da olabilir. Bu insan biraz uzakta bir yerde çıkmış. Henüz tanımadığınız bir insan, uzak bir yerden gelecek ama tanışacaksınız. Yani iş yerinize gelebilir, bir şekilde bilmiyorum, arkadaş ortamınıza gelebilir. Uzak bir yerden gelmiş bir yabancı sizin ortamınıza girecek. Bir şekilde sizin ona o uzaktan geldiği için nereye geldiyse artık orayla ilgili orayı siz öğreteceksiniz ona, siz rehberlik edeceksiniz yani. Siz deneyim aktaracaksınız. Sizin bulunduğunuz yerin çömezi diyelim. Siz de ustasısınız yani. Bir şekilde bu kişiye yol gösteren siz olacaksınız. Sizin öğrettiğiniz şekilde, sizin yönlendirmelerinizle hareket edecek bir insan ama sizin bu insanla aranızda çok güzel bir bağ oluşacak, onu söyleyeyim. Yani siz ne kadar onu fiziksel olarak bir şeyleri öğretiyor, bir yerleri gezdiriyor gibi görünseniz, rehberlik ediyor gibi görünseniz de o da ruhsal bir boyutta belki size aynı şekilde rehberlik ediyor olacak. Bu anlamda birbirinizi tamamlayacaksınız yani bu insanla aranızda çok güzel bir bağ oluşacak yani. Siz ona yolları gösterirken o size yöntemleri gösterecek. Belki bir şekilde birbirinize iyi gelip birbirinizi tamamlayacaksınız yani.
Evet, bir konuda karar değişikliğine gidebilirsiniz. Yani böyle detaylarda değişim, daha doğrusu ana konu değişmeyecek. Yani nereye gideceğiniz, nereye gitmek istediğiniz sabit kalıp gideceğiniz yolu, güzergahı değiştirebilirsiniz. Böyle bir karar değişikliğiniz olacak belli bir konuda. Bu da daha iyi olacak. Yani bu ikinci belirlediğiniz yol haritası birinciden daha güzel. Aslında iyileştirme yapıyorsunuz yani. Güçlü bir rüzgar geliyor. Yani üstünüze doğru da geliyor böyle ama üstünüze doğru geliyor demem yanlış olur. Karşıdan geliyor gibi oluyor o zaman. Aslında arkadan geliyor yani henüz görmüyorsunuz zaten, farkında değilsiniz. Arkadan güçlü bir rüzgar geliyor ve o rüzgar estiğinde sizi de ileri atacak. Yani siz şu an farkında bile değilsiniz. İşte zannediyorsunuz ki ben işte 10 dakikada 10 adım gidiyorum. Demek ki işte yani şu kadar sürede şuraya varacağım falan zannediyorsunuz. Bir anda arkanızdan güçlü bir rüzgar gelip sizi de önüne katıp ilerlettiğinde bir de bakacaksınız ki 5 dakika içinde 30 adım gitmişsiniz. Yani belli bir aşamayı o rüzgar sizi fırlattığı için gideceksiniz. O yüzden sandığınız kadar yol zor olmayacak. Önünüzdeki planladığınız yol gerçekten güçlü bir rüzgar. Yani belki şu an mesela diyelim ki bir iş yapıyorsunuz ve hiç bilinmiyor. Yani bizim yaptığımız iş piyasada bilinmiyor, tanınmıyor. Çok fazla müşterimiz de yok o yüzden dediğiniz bir iş olsun. Bir anda patlar, moda olur yani. Fırlatır sizi, parlatır. Böyle bir şey. Yolun belli bir kısmını o rüzgar size atacak. Ulaşmak istediğiniz hedefe yakın bir noktaya. O yüzden çok zaman kazanacaksınız bu güçlü rüzgar sayesinde. Bu dediğim gibi bir moda, bir akım olabilir. Farklı bir şey olabilir. Yani herhangi bir şekilde dış koşullar size yardım edecek. Evet, genç bir erkek size bir şey uzatıyor. Böyle uzattığı şey kocaman böyle bir yaprak gibi, yani bir çınar yaprağı veya bir incir yaprağı gibi biraz böyle büyükçe bir yaprağa benziyor. Ne olduğunu çözemiyorum yani tam olarak. Ama en çok yani yaprağa benziyor. Böyle bir şey uzatıyor size ve hafif çukur bir şekilde onu, yani sanki o bir yapraksa hani içine bir şey koymuş, yani ortası çukur gibi böyle bir şey uzatıyor. Ya size bir şey sunuyor kendisi ya da sizden bir şey talep ediyor. İşte hangisi bilmiyorum. Yani o çukurluk hani dolu mu, doldurmanız için mi o çukur açılmış?
Elindeki o yaprağa benzer şey nedir? Belki burası muallak olan bir konu olabilir sizin için de. Yani bir adam size bir şey söylüyordur ya da belli bir tavır takınıyordur. Belki siz de emin olamıyorsunuzdur. Yani amacı ne? Benden bir şey mi istiyor asıl, yoksa bana yardım etmek için mi bunu yapıyor? Belki sizin de çok ikilemde kalacağınız bir konu olduğu için böyle çıkmış olabilir. Kendisi de yani belli değildir zaten bu. Hani bu bitmeden anlaşılacak bir şey değildir yani. Acaba gerçekten bana mı yardım etmeye çalışıyor, yoksa bana yardım etmeye çalışır gibi görünürken kendi mi benden bir şey almaya çalışıyor? Orası biraz muallak ve belki her ikisi birden olabilir. Çünkü gerçekten belli değil, yani hiç belli değil. Evet, falınız bu kadar. Tabakta fazla bir şey yok. Canlarım benim, inşallah o rüzgar sizi direkt hedefinize atar diyelim. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.